Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere dünyanın en basit tatlısını yapacağım. Mozaik pasta. Şimdi hemen malzemelerimize geçelim. Arkadaşlar yarım paket margarin, 1 su bardağı süt, 1 paket petibör, 3 yemek kaşığı kakao ve 5 yemek kaşığı kadar şeker kullanacağız. Şimdi margarinimizi eritelim ocakta. Margarinimiz erirken biz de sütümüzü ekleyelim. 1 su bardağı süt. Şöyle şekerimizi ekleyelim. 5 yemek kaşığı şeker. Kakaomuzu ekleyelim. Ve bunları biz karıştıralım şimdi bir kaşık yardımıyla. Margarinimiz erirken bu arada biz de bisküvilerimizi çok küçük parçalara ayrılmayacak şekilde kıralım. Şöyle arkadaşlar bir bisküviyi 4 parçaya bölelim. Daha sonrasında karışımımıza kattığımızda karıştırırken zaten biraz daha ufalacaktır. Bu şekilde kırdım arkadaşlar ve ben şöyle kalıp kullanacağım. Kalıbım yanlara kaymasın diye mandal koydum. Siz nasıl bir kalıba yapmak isterseniz o şekilde yapabilirsiniz. Şimdi yağımız eridi. Yağımızı kakaolu karışımımızın içerisine dökelim. Döküyorum. Ve tekrar şöyle karıştıracağım. İçerisine petibör bisküvilerimizi döküyoruz. Ve karıştırıyoruz. Şimdi kalıbımızı streç filmle kaplayacağız. Evet, streç filmle kapladık. Şimdi petibörlü karışımımızı, mozaik pastamızı içerisine dolduralım. Evet, ben bu şekilde yerleştirdim. Şimdi üzerine streç filmle kaplayıp buzluğa atacağım. Ve buzlukta yaklaşık 2 saat dinlenecek. Daha sonra buzdolabı kısmını alacağım. Dilimledikten sonra süsleme aşamasına geçeceğiz. Evet, streçleme aşamasını da göstereyim arkadaşlar. Şöyle üzerine tamamen kapatacak şekilde olacak. Şimdi buzluğa kaldıralım. Dinlenmesini bekleyeceğiz. Arkadaşlar buzluktan çıkarttım. Şimdi üzerini süslemek için çok az krem şanti yapacağız. Evet, şimdi yarım çay bardağı kadar süt alıyorum. Şöyle bir yemek kaşığı kadar krem şanti. Ve arkadaşlar birazcık da pudra atacağım ben. Bir yemek kaşığı kadar da pudra ekliyorum. Şimdi bir 3-4 damla da kırmızı gıda boyası koyacağım. Şöyle birkaç damla gıda boyası koyuyorum ve mikserle çırpmaya başlayacağım.
Evet, rengi harika oldu. Şimdi sıkma kabıma dolduracağım. Şimdi jelatini açıyorum. Evet, şimdi çıkarttık. Ben şöyle dilimleyeceğim. Evet, şimdi kremamızı da süsleyelim. Ve ben üzerine şöyle biraz sim yapacağım. Gördüğünüz gibi şahane bir görüntü oldu arkadaşlar. Şöyle bir dilim servis edelim. Şu şekilde göstereyim. Şöyle alıyorum. Harika pastamız hazır. Ve şöyle tabağımızı da şu şekilde süslüyorum. Evet arkadaşlar, şahane pastamız hazır. Herkese afiyet olsun.